Avrupa ligindeki temsilcimiz Fenerbahçe A grubunda dördüncü maçta Kadıköy'de İngiltere Premier Lig takımı Manchester United'ı komik ediyor değerli izleyenler. Müthiş bir atmosfer var Kadıköy'de. Başlama düdüğünden önce Milorat Maçic son kontrolleri yapıyor. İlk düdük sesi Fenerbahçe. Manchester United maçı başladı. Başarılar Fenerbahçe. Hasan Ali, Volkan Şen Souza Hasan Ali. Onun ortası Musa Sol vurdu. Musa Sol. Gol. Bu ne güzel gol. Musa Sol nasıl vurdun öyle. Harika vurdun. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Kadıköy yıkılıyor. Musa Sol'un golü. Harika bir gol. Bir Musa Sol kresi. Röveşata golü onun tarzı. Mükemmel bir gol. Musa Sol. Değerli futbol severler. Harika bir gol izledi Kadıköy'de. Musa Sol. Şimdi Antonio Martial. Martial. Rashford. Yerden oynadı. Şu şahsı, Top dışarı çıkıyor. Fenerbahçe Avrupa Kupalarında burada 7 maçtır kaybetmiyor değerli izleyenler. 6 galibiyet bir beraberliğimiz var bu periyotta. Alper orta yapmayı denedi. Top savunmadan döndü Lens. Hata sürdürüyor. Cermin çekti topu. Yerde kaldı. Milorad Bacic. Düdüğünü çaldı ama dışarıda diyor. Serbest vuruşu temsilcimiz Fenerbahçe kullanacak. Sarı kartı çıkardı. Milorad Majic. Schneiderlen. Faul yapan oyuncu Manchester United'da 12. dakikada kartı görüyor. Musa Sov. Volkan Şen. Volkan. Volkan. Volkan ortasını gönderdi. Lens vurdu kafayı. Top yandan dışarı çıktı. Cermin. Kaleci Volkan. Manchester United'la hesabımız var. Manchester'daki ilk maç bizim moralsiz ve konsantrasyon eksikliğimizin olduğu bir döneme denk gelmişti demişti. Mövaş alacağız demişti Volkan Demirel. Şimdi Alper ortaya yaptı. Sol kafayı vuruyor. Top dışarı çıkıyor Musa Soğur. İlk yarıyı bitiriyor Milorad Magic. İkinci dakikada Musa Sow'un attığı gol var Kadıköy'de. İlk yarıyı temsilcimiz Fenerbahçe Manchester United karşısında 1-0 önde tamamlıyor. Anthony Martial ortasını yaptı. Top dışarı çıkıyor. Kimse dokunamadı Manchester United'tan. Doğrudan dışarı çıktı. Bu orta. Premier Lig'de bu sezon bir golü iki asisti var. Antony Marseille. Mehmet Topal. Mehmet. Bakça Şikirtel. Hasan Ali. Şikirtel. Souza. Şikirtel. Simon Kea. Manchester United oyuncuların baskısına rağmen orada isabetli paslaşmalar Fenerbahçe'nin oyuncularında. Şimdi Mehmet Topal yerde kaldı faul. Faul güdüğü maç işten. İşaret geldi. Lens vurdu. Gol. Lens attı. Görmeyin Lens 2-0 oldu. Kadıköy'de. 2-0 öndeyiz. Cermin Lens. Harika bir gol daha. Mükemmel bir gol daha. Cermin Lens. Durum 2-0 oldu. Mükemmel vurdu topa Cermin Lens. Yeniden izliyoruz. Deya'nın sonundan top ağlara gidiyor. Yerinden kıpırdayamadı İspanyol kaleci. Lens ne güzel vurdu öyle. 2-0 Jeremy Lenz Fenerbahçe Manchester United karşısında 2-0 önde Müthiş başladık maça. ikinci yarıda devamı geldi. Şimdiki sıfırlık üstünü Fenerbahçe'nin Manchester United karşısında. Musa Sol bıraktı Lens. Lens sağ kanatta hareketli Luke Shaw. Luke Shaw yerde kaldı. Top bizim. 2-0'ın mutluluğu yaşanıyor. Handelet Ata'nın 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda tribünlere armağan ettiği bu tezahürat. Jermin Lens şimdi hızlı atak şansı. Fenerbahçe için Mehmet Topal top aldı. Mehmet Topal sağ kanatta Lens Lens koşuyorla. Lens gönderdi ceza alanı Emelike. Emelike Emelike atamadı. Emelike atamadı. Üçüncü gol şansını değerlendiremiyor Emmanuel Emenike. Marcos Rojo. Şimdi Emenike. Önünde buldu topu. Emenike. Sağda boşluk var. Emenike. Emanuel Emenike. Kaleci de ya. İkinci hamleyi de yaptı İspanyol kaleci. Ander Herrera. Zlatan İbrahimovic. O da Fenerbahçe savunmasının arasında edildi kaldı Zlatan İbrahimovic şu ana kadar Manchester United'ın kalemizde bir isabetli şutu var değerli izleyenler. Mehmet Topal. Lens'in koşusu var. Mehmet'in pası Jörmin Lens'e. Jörmin Lens ortaya çevirdi. Melike vurur artık. Kale sahası içinde dokunamıyor Emmanuel Emelike. Müthiş bir hızlı atak. Mehmet Topal'dan Lens'e. Emenike çevirdi Lens. Dokunamadı Emmanuel Emenike. Bir adım geride kaldı. Lens. Lens ortasını gönderdi. Pirint vurdu kafayı. Enci Volkan'a gönderdi Volkan. Oh boy! Oh boy! Manchester United'a karşı bu paslar Oley sesleriyle karşılık buluyor Kadıköy'de. Şimdi Musa Sol'a doğru Musa Sol cezalarını Deya! Çok iyi bir pas Sol'a. Kılpayı Deya orada topa dokundu. Robin Van Persie Old Dört bile getiren gol atmıştı. Onun golü ayakta atış almıştı Robin van Persie yeni kulübesini bekledi bu akşam. Fenerbahçe'nin 33 yaşındaki Hollandalı yıldızı. Jermyn Lens. Şener'in bir problemi var gibiydi. O şu anda sekerek görev bölgesine dönüyor. Lens topu kurtarıyor. Jermyn Lens. Jermyn Lens. Lens kaybetmedi topu. Jermin Lens sonrasında savunmanın müdahalesi geldi. Top Fenerbahçe'de. Mehmet Topal ortasını gönderdi. Juan Mata sekti top. Hasan Ali kaldırın. Hasan Ali. Hasan Ali'den bir çalım. Hasan Ali'nin pası sola gelmiyor. Sonrasında Deya De yükselen top alıyor. Manchester yarı sahasına düştü o top. Danny Dakika 89. 2-0'lık üstünlüğümüz var Kadıköy'de. Musa Sov ve Lelsin golleri. Wayne Rooney. vuruyor. Gol atıyor Wayne Farkı biri indiriyor. Havalandırılan top ceza sahamıza doğru. Kafa vuruşu geldi orada savunmamızdan. Magic son düdüğü çaldı. 2-1 kazanıyoruz. Fenerbahçe 2, Manchester United 1 Fenerbahçe gruptan liderliğe yükseliyor 2-1 kazanıyoruz